İyi akşamlar. İyi akşamlar. Neyse ben konuşayım. Oyunla ilgili e, şunu söyleyeyim. Tabii ki kaybettiğimiz için üzgünüz. E, öncelikle onu söyleyeyim. Dengeli bir oyun oldu. İki tarafında zaman zaman oyun üstünlüğü aldığı dakikalar oldu oyunda. Kırılma anları oldu. E, yedik, e, mağlup başladık. Oyunun ilk bölümünde çok etkili değildik ama etkili olmamamıza rağmen pozisyonlarımız vardı. İkinci yarıya hamlelerle başladık. İkinci yarı yirmi yirmi beş dakikalık bölümde çok iyi oynadık. Pozisyonlara girdik. Eğer bulabilseydik oyunu çevirme şansımız çok yüksek olurdu ama bulamadık. Bulamayınca tabii Alanyaspor'da güçlü bir takım, iyi oyunculara sahip. Ofansif hatta çok önemli oyuncuları var. iki sıfırı buldular. iki biri yaptık. Ondan sonra bir baskı yapmaya çalıştık ama çok da bir sonuç vermedi. E, o yüzden bu hafta itibariyle bugünkü müsabakada üzgünüz tabii. E, kazanıp e, hedefe yaklaşmak isterdik daha fazla. Ama e, bu hafta için mümkün olmadı. Yani çalışıp tekrar eski pozisyonumuzu yakalamaya çalışacağız ligde. Çünkü çok uzun bir lig oynanacak daha. Henüz çok e, erken. Ancak işin e, başka boyutları da var. Sadece rakiple oynamıyoruz. Onu söyleyeyim öncelikle. Sadece rakiple oynamıyoruz. İnanılmaz hakem hataları, sürekli VAR'dan lehimize verilen penaltılar, sürekli VAR'dan dönen pozisyonlar. Yani Rıdvan'ın pozisyonu var, çocuğun ağzı burnu dağıldı. Hakem sarı kartla geçiştirdi. Bilmiyorum, bir bakarsınız ona. Pozisyon sarı kart mı, kırmızı kart mı, verilen fauller. Yani oyunu oynamakta çok zorlanıyoruz. Onu söyleyeyim öncelikle. Gerçekten çok zorlanıyoruz. Yani çok hakemlerle ilgili konuşmak istemiyorum ama yani hakem arkadaşlar maalesef bu oyunun çok uzağındalar. Öncelikle onu söyleyeyim. Oyunun doğallığı tamamen Türkiye'de kaybolmuştur müsabakalarda. VAR sistemi devreye girdikten sonra artık oyun VAR'da oturan arkadaşların tamamen vereceği kararlara göre şekilleniyor Türkiye'de. Maalesef bunu söylemek zorundayım. Çünkü biz başka maçları da takip ediyoruz. Verilen pozisyonlar, verilen VAR'lar, gidip VAR'lara bakmalar, penaltılar. Bizim lehimize verilen daha bir tane VAR kararı ben görmedim. Herhalde bir Trabzon'da penaltı verildi bir tane Atiba'ya. Onun haricinde geçen hafta Kasımpaşa maçında iki tane yüzde yüz pozisyon var cezaların içinde. Arkadaşlar VAR'a gidip bakmadılar bile pozisyonlara. Raşit'in ee, geçen Kasımpaşa maçındaki verdiği pozisyonda top net bir şekilde adamın eline çarpıyor. Hakem gidip VAR'da bile değerlendirmiyor. Ama bugünkü maçta topu görmeyen Raşit, arkası dönük olan Raşit top eline çarpıyor. Hemen VAR'dakiler çağırıyorlar. Zart diye penaltıyı verdiriyorlar. Bu kadar kolay mı? Ya bir takımın kaderiyle oynamak bu kadar kolay mı? Kural bu. Ama oyunun da bir doğası var. Oyunun bir doğallığı var. Ya bu kadar ucuz, bu kadar kolay penaltılar verirsen Türkiye'de maçlar e, çok adaletli bir şekilde cereyan etmez. Maalesef bu konuda çok sıkıntılıyız. Buradan Merkez Hakem Komitesi'ne de söyleyeyim, başına da söyleyeyim, Serdar Tatlı'ya da. Lütfen hakem arkadaşları ya futbolu mu öğretirsiniz, bu oyunun nasıl oynandığını mı öğretirsiniz, bilmiyorum neyi öğretirsiniz ama ya en azından Lütfen bu şekilde maç yönetmemelerini sağlayın. Benim ricam o. Teşekkür ederim. Hakem arkadaş, dördüncü arkadaş sürekli bana konuşma diyor. Ya bana itiraz etme diyor. Ben ne iş yapıyorum kenarda? Yani benim itiraz etme hakkım yok mu? Konuşma hakkım yok mu? Hakaret etmiyorum, saygısızlık yapmıyorum, küfür etmiyorum hakeme. Peki itiraz da mı etmeyelim? Ya itiraz etmeyelim mi yani biz pozisyonlara? yirmi beş tane faul verdi rakibe, iki tane faul çalmadı bize. İtiraz etmeyelim mi? Sarı kart, kaç tane sarı kart pozisyonu var? Ee, biz Larin'e gösterilen sarı kart var Fenerbahçe maçında. Ee, şimdi diyor ki bize sarı kart pozisyonunda yok diyor, avantaj yok, kural öyle diyor. E bize uyguladınız o kuralı, bize gösterdiniz. Bu, burada mı o kural işlemiyor? E bizim öteki maçta işledi o kural gayet güzel. Bu maçta işlemiyor o kural. Ya da bu kuralları öğretin o zaman hakem arkadaşlara. Kuralları bilmiyorlar. Ya da yarısı biliyor, yarısı bilmiyor o zaman bu kuralları. Maalesef hakemlerden çok dertliyiz, çok sıkıntılıyız. Kesinlikle bunun maçı kaybetmemizle bir alakası yok. Ama oyunun gidişatında sen hiçbir şey olmayan bir maçta durup dururken VAR'a gidip de penaltı verirsen oyunun şekli bir anda değişir. Yani kazanabileceğin maçı bana kaybettiriyorsun zaten. Benim e, psikolojimi düşürüyorsun, oyuncularımın motivasyonunu düşürüyorsun maalesef. Bu şekilde devam etmez. Onu söyleyeyim ben. VAR'ı kaldırın ya, çok önemli değil yani. Hiç olmazsa hakem hata yapsın. Hata yaptı diyelim, penaltıyı yanlış versin, ofsaytı kaçırsın. Hata yapsın hakem. Oyunun bütün doğallığı gitti. Doğal mual artık oyunun doğallığı falan kalmadı. Tamamen VAR'da oturan arkadaşların zevkine göre maç oynuyor herkes. Ve en dertli olan taraf biziz. Geçen sene de aynısı başımıza geldi. Bu sene de aynısı başımıza geliyor ve gelmeye devam ediyor. Biz nasıl yarışmacı takım olacağız bu şekilde? Yani sen böyle durup dururken hiç bu şey olmayan pozisyonlarda zart diye çağırıp penaltı noktasını gösterirsen oyunun doğallığı gitti. Yok doğallık falan oyunda. O yüzden e, çok dertliyiz, çok üzgünüz. Onu söyleyeyim. Maç kaybedebiliriz. Çok doğal. Alanyaspor da iyi bir takım. Tabii ki bizi yenebilir Alanyaspor. Çok normal bir sonuç bu. Ama bu şekilde olmamalı. Yani bu şekilde olmamalı. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.